Eğer bir insan evladını yetiştirmezse, ki öldükten sonra insanın geride bıraktığı üç şeyden bir tanesi salih evlattır. Salih evlat öldükten sonra da insana yardımcı olur. Onun sevabı aynı şekilde yine insana ulaşır. Ama kötü bir evlat bırakmak, Rabbul Alemin hepimizi muhafaza eylesin. Kötü bir evlat bırakmak, bu yeryüzüne kötü bir evlat. Şöyle düşünelim. Bugün kabristan başlarında, kabirlerin başlarında babalarını, annelerini göre, gömen, defneden nice çocuklar vardır ki bir Fatiha okumasını bilmez, ölümü de tefekkür etmez, daha anne babası gömülürken dahi mirasın kime ne kadar düşeceğini tartışırlar. Ev bana mı olsun, sana mı olsun? Araba bana mı olsun, sana mı olsun? Bu insandan anne babaya hayır gelmez ki. Aslında hiç kimseye hayır gelmez. Anne babasına gelmiyorsa hiç kimseye gelmez. İnsanın anne babası kafir dahi olsa, insanın onlara iyi davranması Allah'ın emridir. Bizzat emridir. Aynı namaz gibi emridir, oruç gibi emridir, zekat gibi emridir. Onun için insana yine anne baba da, aile de aynı şekilde fitnedir, imtihandır. İnsanın eşi de insana imtihandır, fitnedir. Çünkü bir eş Allah'ın dininde eşine yardımcı olursa bu çok büyük bir nimettir. Allah'ın hayridir. Ama eğer bir eş Allah'ın yolunun dışında bir yola sevk ediyorsa eşini, apaçık şeytanlık yapıyor demektir. Allah'ın yolundan alıkoyuyor demektir. Bugün bakıyoruz ki insanlara her ne kadar dindar görünürse görünsün, muhafazakar görünürse görünsün, dışarıda öyle görünüyor, yalnız içeri gittiğinde, eve girdiğinde evde yine eşini rahatsız ediyor, Allah'a karşı geliyor. Evlilik müessesesi, ilk nikah nerede olmuştur? İlk nikah. Adem babamızla aleyhisselam, Havva annemiz cennette evlendiler. Eğer bir iki insan evlenirse ve Allah'ın emirlerini yerine getirirlerse, Allah'ın nehyetten, nehyettiklerinden de sakınırlarsa o ev cennettir. Allah'ın büyük nimetidir. Ama ne zaman ki Adem babamız ve Havva annemiz o yasak meyveden yedi, Rabbul Alemin